Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de nasıl bu kadar enerjim var? Nasıl bu kadar gücüm var arkadaşlar? Göstereyim arkadaşlar. Ben bunu bug'la yaptım arkadaşlar. Nasıl mı yaptım bunu arkadaşlar? Söyleyeyim arkadaşlar. Ben hani rebirth atma var ya boxing. Ay. Strongman Simulator'da. Heh. İşte öyle yaptım. Ondan sonra ağır şeylerden taşıdım arkadaşlar. Ondan sonra da yürürken ok yazdım rebirth atma yerine. Ondan sonra kabul ettim. Ondan sonra da arkadaşlar o kadar enerjim oldu. Bakın. Sıfırdan 500'lere kadar geldi. Siz de bunu yapın arkadaşlar. Gücüne ya güç kasma taktiği arkadaşlar bu. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım buradaki ağırlıklar bizi zorlayabilecek mi? Ama zaten buradaki enerjiler hiçbir şey bizim için arkadaşlar. Hadi bakalım. Hiç zorlamıyor. Güzel. Neyse arkadaşlar, bu serinin ikincisini arkadaşlar rebirth atma rebirth atma gücüm geldiğinde çekeceğim arkadaşlar. Videoya ya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.